Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dumanlıyla e, beyaz ve e, bozkirli yavruyu uçuruyoruz. Dumanlıya dedim biraz antrenman olsun. Uçsun yatmasın. Bakın arkadaşlar yavrular da bayağı hareketlendi. İyi götürüyor. Dün dumanlıyı biraz uçurdum arkadaşlar. Böyle bir atışları falan var. Çok hoşuma gitti dedim antrenman vereyim. Belki bir şeyler yapar. Ama biraz işte antrenmana ihtiyacı var arkadaşlar kuş. Ondan sonra da arkadaşlar şeyi uçuracağım. Beyaz takkeliyle beyaz perçemli dişi uçuracağım. Bakalım bir şeyler yapacaklar mı? Çok kuş var ya piyasada. Nerede, bizim kuşlar nerede belli değil ya. Tarafa doğru gittiler ama arkadaşlar. Döndüler. Dumanlı. Beyazımız burada. Bozkirlimiz de şu uçan. Bakın arkadaşlar. Bozkirli. Bu ne ya? Yabani arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu indirince açacağım kuşları. Arkadaşlar beyazla bozkirli uçuyor hala. Dumanlı indi. Şöyle çok hızlı uçuyorlar. Görüş açımız yok açıkçası. Şöyle göstereyim. Dumanlıya bakar mısınız arkadaşlar? Bozkirli ikinci yumurtasını bırakmış arkadaşlar. Yavruların durumu bu şekilde. Beyaz.
Beyaz bayağı hareketlendi arkadaşlar. Seni de uçuracağım. Sen merak etme kızım. Bekle. Sen bekle. İn oğlum, artık yoruldum. on beş yirmi dakika oldu arkadaşlar. Uçağı indiler. Şimdi diğer iki beyaz yavruyu kaldıracağım arkadaşlar. Kaldırırken videoyu tekrardan başlatacağım. Bozkirli de bayağı yoruldu, yavru bozkirli. Dumanlı zaten ağzı açık hala. Arkadaşlar beyazın biri direkt kalktı. Bu yavru takkeliği kaldıracağım şimdi. Beyazlar uçtular. Arkadaşlar. Güneşten bir şey göremiyorum arkadaşlar. İnşallah kameraya çıkıyordur. Daha yavru bunlar. Başlayacaklar Allah'ın izniyle. Bak bak bak. Görüyorsunuz arkadaşlar, çalışmaya başladı kuşlar. Taklayı döndüm mü tamamdır bizim için.
Oğlum yerine, yerine, yerine yavrum, yerine. Yerine. Aferin sana. Aferin sana. Arkadaşlar bunları da indireyim. Bayağı yoruldu kuşlar. Arkadaşlar kuşları yemliyorum. Bir tane kaçak geldi. Vereceğini sanmıyorum ama çok oyunlu bir kuş. Şöyle göstereyim. Arap arkadaşlar. Gerçi görünüyor mu bilmiyorum ama gelirse şu an sanayiye doğru gidiyor. Gelirse tekrardan videoyu açacağım. Çok güzel kuş arkadaşlar bak. Gidiyor tarafa doğru. Kendi kuşların içine takıldı ama buraya zor arkadaşlar. Buraya kendi kuşumuzu zor indiriyoruz. Şu tellerden dolayı. Bakın arkadaşlar. Bakın. Belki iner. Belki bir yumurta arkadaşlar. Bakın yüksek binanın üstünde kuş. Kayıp ya belli. Kuş nereye ineceğini bilmiyor. Şunlara biraz daha yem vereyim arkadaşlar. Arkadaşlar kaçak hala geziyor bak. Ta burnumuza kadar geldi bak. Ta burnumuza kadar geldi arkadaşlar ama inmesi zor. Ta oradan dolanıyor arkadaşlar. Zor ya, kuş buraya inmez. Bakın ta sanayinin üstünde arkadaşlar. İnerse videoyu atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak bu boşta kalan e, kuşlarımızı yemliyoruz. Bunları da yerine koyduktan sonra videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Yani şimdi sonlandıracağız videomuzu. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da.
Ee, like atın. Ee, ufak da olsa bir yorum yapın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yorumlar, yorumlara da bir maşallah yazın, sevinirim.
Evet Met. Yorumlara da maşallah yazarsanız seviniriz. İyi akşamlar.